Münir Bey, hayırlı olsun diyelim. Bir 15 gün önce birlikteydik diğer yeni bir projeniz için, lansmanını yaptığınız projeniz için. Aslında o gün bunun müjdesini vermiştiniz. Çok kısa süre içerisinde yeni bir lansman daha yapacağız demiştiniz. Bugün yeni projenizi de tanıttınız. Öncelikle nasıl bir proje, tasarım sürecinde neler yaşadınız, bölgeye neler katacak bir görüşlerinizi alalım.
Bu proje, çok teşekkür ederim bir kere ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için. Bu proje Basın Ekspres yolunda 432 konutluk bir proje. Tam Divan Otel'in tam yanında ve bu projenin en büyük özelliği 7-24 saat otel hizmeti sunacak. İşte housekeeping, işte laundry sistemi, yani dediğimiz kuru temizleme, işte her türlü hizmeti sağlayacak bir projeden bahsediyorum. Bir de bizim kendimiz güzel bir sloganımız var. Erişilebilir lüks, yani lüksü çok ucuza vermek anlayışındayız. Altta 3000 metrekarelik spor merkezimiz, Boost adında spor merkezimiz var. Oradan da faydalanma, alan insanların faydalanması söz konusu. Böyle bir projemiz var.
Burada hani fiyatlar ne seviyede başlıyor, ne zaman bitecek? Her yaptığınız proje farklı bir tasarıma sahip. G Plus öyleydi, diğer projeleriniz öyle, G Tower öyle. Tasarlarken mimarlarla ne konuşuyorsunuz, nasıl ilerliyorsunuz?
Biz bir projeyi tasarlarken insanların beklentilerini, ihtiyaçlarını göz önünde tutuyoruz. Yani şu andaki Türkiye'nin koşullarında bir evde artık insanlar, herkes çalışıyor. Ve o işten çıkışta eve geldikleri zaman o otel lüksünü, o rezidans hizmetini görme bekliyorlar. O şeyi bekliyorlar, o lüksü bekliyorlar. Biz de bunu vermeye çalışıyoruz. Tasarlarken insanların bütün ihtiyaç gereçlerini hepsini tasarlayarak yapıyoruz mimarlarımızla. Buradaki projede İngiltere kökenli RMJM firmasıyla çalıştık. 1957'de kurulmuş bir mimarlık ofisi ve oradaki yurt dışında getirdiği o tecrübeyi buraya yansıttı.
Maryapı'yla çalışmak nasıl bir duygu? Bu projede ekstra neler yapmayı düşünüyorsunuz? Bir görüşlerini alalım.
Well, first of all, our business relationship is now coming into its fifth year. We have started the development and the concept of Divan Residences with Maryapı in 2012.
Öncelikle 5. yılımıza giriyoruz ortaklığımızda.
Three residences and one hotel.
2012 yılından bu yana ortaklığımız devam ediyor.
And I consider this business relationship very successful, very trustworthy, and we are looking very much forward to continue and grow together.
Bu bizim dördüncü ortak projemiz Divan Residence at G Tower. Ben bu ortaklığın çok iyi bir ortaklık olduğunu, çok başarılı bir ortaklık olduğunu, güvene dayalı bir ortaklık olduğunu düşünüyorum. Ve gelecekte de birlikte projeler gerçekleştirmeyi dört gözle bekliyoruz.
The beauty of this new project, Divan Residence at G Tower, is the combination and the integration of an existing hotel owned by Maryapı, operated by Divan, which will provide additional facilities and services to all our tenants and owners who will enjoy the life in this new G Tower, but also have the comfort of five-star service of a five-star hotel within their own private house and home.
Divan Residence at G Tower çok güzel bir proje. Çünkü mevcut otelimizle kombine yürüyecek olan bir proje. Bir taraftan Divan'ın işletmeciliğini yürütmüş olduğu bir projeydi bu. Ve bütün konut sahiplerine biz bu G Tower'da otel konforunu yaşatmayı başaracağız. Ama diğer taraftan da 5 yıldızlı bir otelin konforunu ve rahatlığını da kendi özel evlerinde yaşayabilecekler.
I think this is what today's consumer needs, because they are in a very busy life schedule.
Bence bu bugünün tüketicilerinin ihtiyaçlarını karşılayan bir konsept. Çünkü biliyorsunuz herkes çok çalışıyor, herkes son derece meşgul.
And our responsibility is to make their life as easy and available possible 24/7 with the best Divan culture of Turkish hospitality.
Ve bizim sorumluluğumuz da insanların hayatını mümkün olduğunca kolaylaştırmak. Bunu da 7/24 hizmet sağlayarak yapacağız ve en iyi şekilde Türk misafirperverliğini yaşatacağız.